Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece üç malzemeden oluşan bir kahvaltılık hazırlamak istiyorum sizlere. Burada gördüğünüz gibi şöyle tepeleme iki kaşık mısır unu. Ee, buradaki de bir kaşık e, kıva-, miktarını göstermek istedim. Burada e, otuz otuz beş gram olduğunu tahmin ediyorum. E, tereyağı. Burada yetmiş beş seksen gram olduğunu tahmin ediyorum. Tel peynirim var. Bunları daha önceden ben ayıkladım. Bunları daha önce e, daha ince ayırabilirsiniz. Fakat benim peynirim kırıldı bugün, daha ince ayıramadım. Bu kadar yapabildim. Akşamdan da hazırlayabilirsiniz. Önce bu tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Mısır unumuzla e, pembeleşince kadar mısır ununun e, kokusu gidene kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımız da eridi. Şimdi de yavaş yavaş unumuzu ilave edip şöyle ateşi, ocağı iyice kısıp kavurmaya başlıyorum. Kısık ateşte un kokusu gidene kadar kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısık ateş dedim ama kısık ateşte geç olacağı için ben orta dereceye verdim, ayarını verdim ocağımı. Yaklaşık bir buçuk iki dakika kavurdum. Un biraz pembeleşmeye başladı. Ve bir bardak, bir çay bardağı e, su koydum. Önceden bunu göstermeyi unuttum size. Şöyle bir çay bardağı su koydum. E, bunu hemen suyunu çeker çekmez arkadaşlar peynirimi koyuyorum üzerine. Şöyle. Bir tahta kaşık kullanın ki tavanız çizilmesin. Şu şekilde kısık ateşte bir iki dakika falan, çok değil, bir dakika bekleyin arkadaşlar. Daha sonra ocağınızı kapatın. Şu an kapağını biraz kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, kuymağımız hazır. Ben yanına bir bardak portakal suyu sıktım. Onunla kahvaltımı edeceğim. Ee, kokusu çok güzel. Gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.